Hadi canım. Girmedi mi?
Hocam böyle buraya vursa girebilir.
Girmedik mi?
Peki çık sayı bize çık oğlum.
Tamam. Musa sen çık. Servet canım hadi. Bir bak oğlum. Bombeli yok. Çok bombeli değil. Yerden çok bombeli falan değil. Hadi. Yavaşça gir oraya. Tamam. Çok güzel.
Kaptan kimde?
Bizde hocam.
Bizde mi? Hadi ortadan bir tane Özcan. Ortadan iki topun ortasından. Çok güzel attı. Kay geriye. Aferin oğluma.
Servet aynı şekilde onlar topun üstüne oyna. Oradan girmeye çalış. Göster. Hadi be. Hadi be. Oradan gir oğlum. Onlar topun üstüne hadi.
O arkadaki top bizim değil mi?
Oradan sayıya gir. Tamam. Girmedi mi? Yusuf hadi sen oğlum. Bitti mi top? Tamam gir orada. Oradan girmeye çalış hadi. Onu kapat tamam mı? Oradan girmeye çalış.
Gölgede otur. Niye kendine güneşte yapıyorsun?
İçeri gir tabii sayıya gir.
Enayi iyice buraya. Git gölgede kendine otur. Oradan bir sandalye yine rahat rahat otur. Hiç stres yapma.
Aradan gir oğlum hadi sayıya girmeye çalış yavrum hadi. Tamam çok iyi. Süper.
Sayı kimde mi?
Onlar da hocam.
Belli belli oğlum belli hadi hadi çok.
Vurabilirsin. Bizdeki çıkmaz. Hadi vur o zaman. İlk topta vursan harika olacak. Yandan çok basma halkaya. Ömer bir tane girsene. Orta bomboş. Ortadan gel Ömer. Çok güzel oğlum. Sayı bize kaydı.
Aferin oğlum.
Bir tane daha. Ömer yine sen. Elin alıştı. Halkaya yandan basmıyoruz.
Daha da genişledi orası hadi.
Aferin.
Tamam olur.
Bünyamin girelim oraya. Çok güzel attık. Gel bakayım. Bir kesim var.
Bir bak.
Bir kesim var. Mutabık kal önce onu al.
Onu al. Tamam diğer bir ölç.
İki mi var bir mi var? Tamam hakem hocayı çağır. Kaptan gel arkadaşlar. Amca bir yanından.